Herkese merhaba. Bugün sizlere Hollanda'dan aldığım birkaç ürünü gösterdiğim bir video çekeceğim. Bunun dışında Hollanda ile ilgili birkaç bilgi söyleyeceğim. Hollanda'ya gitmeden önce neler yapmanız gerekiyor, yanınızda neler bulunsun gibi gibi. Evet, öncelikle aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Daha sonrasında Hollanda ile ilgili birkaç bilgi söyleyeceğim size. H and M'e girdik. H and M'de size daha önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Türkiye'de de olan şeyler zaten birçoğu. Ee, ama daha uyguna bulabiliyorsunuz. Mesela bir indirim köşesi yapmışlar. İndirim köşesinde kırk euroluk bir ceketi on altı euroya aldım. Ee, şöyle göstereyim size de. Bu şekilde bir ceket. Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Çok kalın değil ama sıcak tutabilecek bir kumaşı var. Ee, bunu on altı euroya aldım ve Türkiye parasıyla yaklaşık altı yüz lira yapıyor. Ee, H and M Türkiye'de de bulunuyor ama H and M Türkiye'de ee, yanlış hatırlamıyorsam bin altı yüz lira falan. Ben bunu bin lira daha uyguna almış oldum. Bu şekilde bir ceket. Daha sonrasında ayakkabı aldım tabii. Ayakkabı da Nike'tan aldım. Burada da var yine bu model aslında ama biliyorsunuz ki çok çabuk tükeniyor bu tarz modeller ve, e, daha pahalıya satılıyor. Böyle bir Dunk modeli aldım. Bu şekilde. Bu Türkiye fiyatı sanırım, e, beş bin beş yüz lira gibi bir şey. Ben bunu, e, yüz yirmi Euro'dan seksen dört Euro'ya düştü kasada. yüzde otuz indirim oldu. seksen dört Euro'ya aldım. Üzerine biraz da tax free aldım. Ee, yani bu bana iki bin dokuz yüz, üç bin liraya falan geldi. Türkiye'den iki bin beş yüz liraya daha uyguna gelmiş oldu. Ee, sonra Amsterdam'dan böyle kupalar aldım. Bu şekilde. Açalım birlikte. Yani oradan bana anı kalsın istedim açıkçası. Sırf o yüzden aldım diyebilirim. Böyle bir kahve kupası. Mug yani. Böyle. Diğerini göstereyim. Biri bana, biri ablama. Evet, diğeri de böyle. Birinde Hollanda, birinde Amsterdam yazıyor. Biliyorsunuz ki, e, bisikletleriyle ünlü. Bunların tanesi sekiz euroydu.
Kiko'dan ruj aldım. Bir tane daha vardı ama onu yine ablama verdim. Bunun birini kuzenime, birini kendime aldım. Aynı numara, dört yüz yedi numara. Bu da Türkiye'de yaklaşık altı yüz liraya satılıyorken ben bunu dört buçuk liraya aldım. yüz altmış lira falan yapıyor yani. Bunlardan da dört yüz lira daha kârdayım. Daha fazla şey alacaktım aslında giyim olarak falan ama Amsterdam'a gittiğimiz gün çok fazla yağmur vardı. Zaten önceki videoda saçımdan <laughs> başımdan falan anlamış olabilirsiniz. Çok fazla kabarmıştı falan. Hepsi yağmur yüzünden ve çok fazla yağmur olduğu için çok fazla mağazaya giremedik. Ne kadar çok çok fazla dedim. Neyse, dolayısıyla sadece bunları alabildim. Önceki videomda da bahsetmiştim. Ee, diğerlerini İtalya ziyaretinde alacağım. Daha sonrasında Pringles'lar. Biliyorsunuz ki Türkiye'den çekildi ve benim gerçekten en sevdiğim cips Pringles. Maalesef çekildi ama bunun için çok üzülüyorum. Muadil e, markalar çıkarmışlar ama hiçbiri onun yerini tutamaz. Hepsini denedim. İşte farklı farklı markalar. Şimdi hepsinin de adını vermeyeyim. Hepsine de reklam mı yazmak zorundayım onları da bilmiyorum. Ama e, hiçbiri bunun yerine gerçekten tutamaz. Daha fazla almak isterdim ama gerçekten yerim yoktu. Birçok arkadaşım istedi. Onları da getirmek isterdim ama yerim yoktu. Kilo sınırımı aşmadım aslında ama bavulum küçüktü yani. Ve kışlık kıyafetler olduğu için çok fazla yer kaplıyordu. Yoksa kiloda bir sıkıntı yoktu. on beş kiloya yakın geldi bavulum. Ama maalesef ki kışlık kıyafetler çok fazla yer kaplıyor. Ee, onun dışında <laughs> tabii ki bunu Türkiye'de de var zaten, birçoğu neden aldın diyeceksiniz. Bunun fiyatı uygun olduğu için değil. Zaten çarptığınızda belki Türkiye'den pahalı bile kalıyor. Ama bilenler bilir ki yurt dışında satılan Nutella ile burada satılan Nutella'nın tadı asla bir değil. Ee, bunun tadı daha yoğun, daha güzel, daha böyle çikolata çikolata hissettiriyor ve Nutella'nın gerçekten bu olduğuna inanıyorsunuz. Türkiye'den de tabii ki alabilirdim ama biraz daha beğendiğim için e, oradan aldım. Sadece bir tane aldım. Çok da fazla taşımak istemediğim için. Dediğim gibi yerim yoktu zaten. Yoksa e, en sonki Almanya'ya gittiğimde üç tane falan getirmiştik <laughs> yanlış hatırlamıyorsam. Ve büyüklerinden. Bu sefer dedim ki hani abartmayalım. Gerek yok. Ee, çikolatalara geçiyorum. Çikolata <laughs> aldım. Bunu biraz yedim tabii. Çok güzeldi. Böyle belki Türkiye'de var yok bilmiyorum ama böyle bu şekilde çikolatalar. Küçük küçük. Um, bunu biraz yedik çünkü biraz kan şekerim <laughs> düşmüştü. Orada dayanamadık, yedik ve yine çikolatalar var. Ee, çok fazla getiremedim. Çok getirip hediye etmek isterdim ama maalesef birkaç kişiyi seçmek zorunda kaldım. Çünkü yine <laughs> dediğim gibi yine yerim yoktu. Bunları aldım. Bunlar böyle sütlü çikolatalar. Bu şekilde.
Yine bu Türkiye'de bulunuyor ama aldım öyle yerim diye belki. Ve Nussknacker. Nussknacker her seferinde gittiğimizde adı değişiyor. Her seferinde. Ee, en son gittiğimde Nussbeisser tarzı bir şey olmuştu. Şimdi daha farklı bir şey olmuş. Neyse. Bu şekilde değişiyor. Ee, benim Hollanda'dan aldıklarım bu kadardı. Daha fazla şey almak isterdim ama yine <laughs> söyleyeceğim, yerim yoktu. Ve hmm, hani bu kadar şeyin fiyat farkının olacağını da düşünmemiştim açıkçası. Özellikle e, kıyafet bazında konuşursak. E, bu yüzden İtalya'ya gittiğimde iki bavul gidip bir bavulu tamamen alışveriş yaptığım bir şeye ayırmak istiyorum. E, çoğu şeyi tax free ile aldığımda çok daha uyguna gelir. E, tax free yapmasanız bile uyguna geliyor zaten, orası ayrı ama tax free ile çok daha uyguna geliyor. Tax free'nin nasıl yapıldığına dair bir video da çekeceğim size. Şimdi Hollanda ile ilgili birkaç bilgi vereyim ve daha sonra videomuzu bitirelim. Videomuzun e, Hollanda ile ilgili bilgiler verdiğim kısmına geçiyoruz. E, öncelikle size söylemek istediğim şeyler arasında kredi kartı var ya da banka kartı, artık e, hangisini kullanıyorsanız lütfen bunun yurt dışında geçerli olan bir kartınız olsun yanınızda. E, değilse de eğer açtırın, öyle gidin. Ben en son yurt dışına çıktığımda çok fazla e, kart olayları falan olmamıştı. Çoğu yer cash alıyordu, yani nakit alıyordu. E, ama bu son gittiğimizde hiçbir yer cash almıyor. Çoğu yer kredi kartına dönmüş. Ee, eğer kartınız yoksa alamıyorsunuz, kalıyorsunuz. En basitinden şu örneği verebilirim. Ulaşımda bile her şey kartla. Eskiden böyle e, ticket makineleri oluyordu ve oradan alıyordunuz ve buna parayla da a, alabiliyordunuz. Ama artık sadece kartla alabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle koronadan sonra, ben çünkü Almanya'ya gittiğimde e, daha korona başlamamıştı gibi bir şey. iki bin yirmi Ocak'ta gitmiştim. Mart'ta patladı biliyorsunuz dünya genelinde. Ee, ve dolayısıyla o zaman her yer nakit para alıyordu. Ama artık bu koronadan sonra çok böyle para alışverişi yapmamak için, virüsü yaymamak için kart olayını bitirmişler ve çok az yer e, nakit alıyor. Geriye kalan her yer kredi kartı alıyor. Girmeden önce e, şeylere, kafelere falan her yere sorduk yani para alıyor musunuz nakit bir şekilde. Çoğu almıyor yani. O yüzden e, kartınız mutlaka yanınızda olsun. E, Hollanda'ya giderken Amsterdam Schiphol biraz daha pahalı bir havalimanı. Diğer yerlere tercih edebilirsiniz. E, ulaşım gerçekten rahat. Telefonunuza gitmeden önce N S diye bir uygulama var. N S yani. Bunu indirin. E, Hollanda'nın trenlerinin e, olduğu bir uygulama. E, diğer Avrupa ülkelerinde de geçiyor mu bilmiyorum ama geçiyordur diye düşünüyorum. Çünkü Fransa'ya falan da gidebiliyordunuz onunla çok rahat bir şekilde. Ee, o yüzden Amsterdam Schiphol biraz daha pahalı bir havalimanı kaldığı için oraya inmek yerine diğer yerlere gidip oradan trenle ulaşım sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece kartla bilet alabiliyorsunuz. Online olarak da alabiliyorsunuz uygulamadan. Orada da alabiliyorsunuz. E, zaten çok fazla aynı burada olan metrolar gibi, Türkiye'deki metrolar gibi, İstanbul'daki gibi orada da tren saatleri çok sık bir şekilde var. Onun dışında G V B diye bir şeyleri var. O da Amsterdam'ın içinde bir yerden bir yere gitmek için metro falan kullanmak istiyorsanız ki yürüyerek de gidebilirsiniz. Her yer yakın ama biraz daha dış kesimine doğru gitmek istiyorsanız tabii ki metro kullanmanız gerekiyor. Ve bunun için de G V B kart gerekiyor. Ee, o da günlük kullanımı kişi başı dokuz buçuk euro bir günlük. Ee, ama o biraz daha pahalı kalabilir. Şöyle bir kart var. Müzelere falan da girmek istiyorsanız müze girişleri çok pahalı. on beş euro, yirmi euro falan ve bir sürü müze var. Dolayısıyla oralara da girip metroyu da kullanmak istiyorsanız, daha uyguna getirmek istiyorsanız G V B'nin sitesi var. Sitesinde tüm bunların hepsini yapabildiğiniz sınırsız olan bir kart var. yetmiş beş euro. Gerçekten bunların hepsini kullandığınızda, metroyu kullandığınızda falan hepsine daha uygun kalıyor. yetmiş beş euro biraz pahalı gelebilir ama hepsine tek tek para vermek yerine o kartı alıp ulaşımı da sınırsız kullanabilirsiniz. Oradaki metroları falan, otobüsleri, bunların hepsinde geçiyor. Onun dışında müzelere de girebilirsiniz. Bence giderseniz eğer G V B kartın günlük sınırsız olanını alın. Kişi başı yetmiş beş buçuk euro falan öyle bir şey var. Ama çok daha mantıklı olarak kalacaktır diye düşünüyorum. Nakit para onun dışında e, nakit geçen yerler de tabii ki var ama kartınız olduğu sürece nakite çok da ihtiyacınız olmayacak. Sadece nakit alan yerler çok az çünkü her yer kart da alıyor, nakit de alıyor. Ama nakit yine de yanınızda bir yüz yüz elli euro falan bulunsun, kartla gidenler için söylüyorum. Ee, o size yetecektir. Hani yine de bulunması amacıyla. Tax free konusuna bir sonraki videoda değineceğim. Ama aldığınız çoğu şeyi tax free ile K D V'sini geri alabiliyorsunuz. Ben mesela tax free sırasında beklerken havalimanında önümde iki tane Arap kadın vardı ve böyle fiş verdiler. Her yerden alışveriş yapmışlar. Bir sürü fişler uzun uzun. Ee, ve hepsinin tax free'sini aldılar. Bu şekilde tomarla parayı geri iade almış oldular ve çok mantıklı gerçekten. Eğer vaktiniz varsa tax free almanızı öneriyorum. Ee, onun dışında bisikletlere dikkat edin lütfen. Çünkü orada biliyorsunuz ki bisikletin şehri, yani ülkesi. Herkes bisikletle gidiyor bir yerlere. Ee, yaya yolundan çok bisiklet yolu var ve özellikle Amsterdam'da kimse yayalara dikkat etmiyor. Her yerden bisiklet çıkıyor. Ee, gerçekten onlar için terörist diyorlar bir nebze. Çünkü çarpıp gidiyorlar çoğu yerde. Ee, biz o yüzden onlara çok dikkat ettik ki gerçekten bir kere bisiklet çarpacak gibi oldu. Yani ne kadar dikkat etseniz de bazen böyle şeylerle karşılaşabiliyorsunuz.
Onun dışında Hollanda ile ilgili gerçekten çok şaşırdığım bir şey oldu. Diğer yerlerden ziyade özellikle Amsterdam çok fazla turist aldığı için turistler e, turistlerden kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Hollanda halkının böyle şeylerin çok olmadığını düşünüyorlar ama e, hani yasaklı bir madde var ya Türkiye'de. Onun ismini vermeyeceğim. İçilen yasaklı bir madde. Orada belli bir miktara kadar legal olduğu için kullanan çok fazla var. Özellikle turistler ve gerçekten çok kötü kokuyor. Hani herkes içiyor ve herkes çok kötü kokuyor. O kadar kötü kokuyor ki gerçekten bunu hiç beklemezdik. Ee, bir mağazadan özellikle çıkmışsanız hemen o koku böyle geliyor. Gerçekten ciğerlerime kadar uyuştum yani. İnanılmaz kötü kokuyordu. Bunu mesela hiç beklemiyordum gitmeden önce. Zaten daha önce gittiğim yerlerde karşılaşmadım bile diyebilirim. Yani illaki kullananları falan vardır. <clears throat> Ama bu kadarına ilk defa e, denk geldim. Evet, Hollanda ile ilgili vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Gitmeden önce kendinize bir rota belirleyip o şekilde gidebilirsiniz. E, Amsterdam Central Station'da, yani tren istasyonunun hemen karşısından çıktığınızda zaten lokal bir sürü yeri göreceksiniz. Mesela patatesçisinden örnek verebilirim. Mutlaka gidince lütfen patatesini yiyin. Ama şunu da söyleyebilirim. O patates sadece Amsterdam'da yok. Yani o patatesçi. E, Utrecht'te falan filan da var. Ve oralarda daha uygun. Amsterdam daha turistik bir yer olduğu için daha pahalıya satıyorlar. Çok fazla değil ama bir buçuk iki euro e, olabilir. Evet, o şekildeydi. E, birden fazla alacaksanız tabii ki e, daha uyguna geliyor diğer yerlerde. Ama hazır gitmişken, görmüşken orada yemek tabii ki çok güzel oluyor. E, bunun dışında söyleyebileceğim başka bir şey sanırım çok yok. Gitmeden önce belli bir rota çizin, onlara gidin. Dediğim gibi müzelere falan özellikle girmek istiyorsanız lütfen G V B kartın günlük e, sınırsız olanını alın. İnanın çok daha uyguna gelecek. Ama diyorsanız ki ben sadece bir tanesine falan girmek istiyorum, günlük sınırsız ulaşım kartı alın, dokuz buçuk euro kişi başı ve e, gittiğiniz müzelerde de girişinde zaten ödeyebiliyorsunuz. E, Hollanda ile ilgili vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Hmm, Onun dışında tax free ile ilgili ayrı bir video çekerim. Tax free nasıl alınır diye. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.